Sebebiyle tehlike altındaydı. Tehlikenin önüne geçmek için de kayaların koptuğu yamaca çelik ağ serildi. Alınan önlemle mahalleli de rahat bir nefes aldı.
Burası Artvin'in Ardanuç ilçesindeki otuz dört Evler Mahallesi. Yüz haneden oluşan mahalleye yıllar önce afetzedeler yerleştirildi. Ne var ki vatandaşlar bu kez de yamaçtan düşen kaya tehdidiyle baş başa kaldı.
Bir taksi, yarın taksi katan bir taş geldi. Allah sakladı evimizi. Ondan sonra Sayın Kaymakamımıza sabahtan gittik. Sayın Kaymakamımız geldi, Allah razı olsun. Olay yerinde inceledi, baktı. Ondan sonra İl AFAD Müdürlüğü'nü aradı.
AFAD'a başvurularımızı yaptık. AFAD Müdürlüğü teknik ekipleri geldiler. E, jeolojik çalışma yaptılar. Rapor hazırladılar.
Raporun ardından bölgede çalışmalar başladı. sekiz bina güvenlik sebebiyle boşaltıldı. Kaya kopması yaşanan yamaca çelik ağ serildi. Çalışma altı ay boyunca devam etti.
Benim bir biraderim var kardeşim, onun evi en üstte. En üstte olan evin evi. O her gece derdi ki ben hanımla helallaşıyorum. Taş geldi gelecek yani. Şimdi oldu, Allah razı olsun herkesten.
Çalışmaların tamamlanmasının ardından evlerine yerleşen mahalleli rahat bir nefes aldı.